Merhaba arkadaşlar, serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. 51 ile 60 arasındaki seviyeleri çözeceğiz bugün. Seviye 51'de bizden ne istiyor oyun? Yaramaz Can sınava çalışmadı ama geçen not olması lazım. Şimdi burada zeki görünümlü bir kız var. Can'ın boynunu tıklayıp kıza doğru çekerseniz boynunun uzayacağını ve Can'ın kopya çekip sınavı geçebileceğini göreceksiniz. Seviye 52. Hangi bina depreme dayanıklı sence? Gene bir telefonu sallama bölümü. Telefonu sallıyoruz. Ayakta kalan bina depreme dayanıklıdır. Ona tıklıyoruz ve bölüme geçiyoruz. Bence de 9 tane elmaya ihtiyacımız var diyor. 3, 6 tane var. Kesinlikle kap falan oynatılmıyor. Burada 9 yazan yere gidip onu ters çevirmeye çalışıyoruz. Hop. 6, 360 derece döndürdüğümüz zaman, pardon 180 de olabilir. Matematikle aram o kadar iyi değil. 6 da yeter diyor. Aynen öyle. Kırmızı rengi seç. Burada kırmızı renk mavi yazan yerde olduğu için onu seçtim. Sarı rengi seç. Turuncu yazan yerde olduğu için onu seçtim. Kırmızıyı seç şimdi de diyor. Şimdi de renkten bahsetmediği için kırmızı yazan yeri seçiyorum. Gözünden de bir şey kaçmıyor. Çok dikkatlisin. Tebrikler. Eyvallah. Bu otobüs buradan nasıl geçer? Nasıl geçer bakalım. Küçültüyoruz otobüsü. İstediğimiz kadar küçültebiliriz otobüsü ve geçti. Onlar da küçüldü abicim. Yani içindekilere ne oldu diye sorma. Ekranda kaç yumurta var? 2, 4, 6, 8 gibi gözüküyor ama bir tanesi yumurta değil bunların. O yüzden 7. O çocuğun orada ne işi var? Aynen. Oyunu makasın kazanması gerek diyor. Şimdi gördüğünüz gibi taş kağıt makas tam bahsediyor. Taş kağıt makas oyununda kim kime üstündür? Kağıt kayaya üstündür, taşa üstündür. <clears throat> Taş makasa, makas da kağıtlara üstündür. Bu yüzden öncelikle makasla kağıtları kesmeyip kayaları yok edeceğiz. Gördüğünüz gibi taşları yok ettim. Şimdi makası alıp kağıtları kesebilirim ve makasın kazandığını görebilirsiniz.
Çok eğlenceli. Özellikle ben kadar. Tabii ki de evet. Uzaylı istilasını. Uzaylıları tek tek vuracaksınız. Kedilere vurmamaya dikkatli edin. Bütün uzaylıları vurduktan sonra bölüme geçebilirsiniz. Başarıyı elde etmeme yardımcı ol. Önce B'ye tıklıyorsunuz. Sonra Ş'ya, sonra R'ya ve başarı kelimesini elde edebiliyoruz. Zavallı adama yardım et. Erkekler tuvaleti kullanım dışı. Sol taraftaki kadınlar tuvaletindeki kadının etek kısmından yakalayıp erkekler tuvaletine olduğu yere götürürseniz burası erkekler tuvaleti oluyor ve adam ihtiyacını giderebiliyor. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımı takip edip abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Serinin devamı gelecek. Teşekkürler.